Dur. Tamam. Ha.
Sayın Cumhurbaşkanım, Rabbim seni başımızdan eksik etmesin. Hep ettiğim duadır. Rabbim ömrümden alsın, sizin ömrünüze katsın. Benim bir kızıma devletim bakar ama bütün dünyaya ben bir şey yapamam. Allah'ım sağlık sıhhat versin. Çok teşekkür ederiz. Yıllardır hayalimizi gerçekleştirdiniz. Çok sağ olun. Sağ olun, var olun.
Rabbim yar ve yardımcınız olsun Cumhurbaşkanım. Rabbim sizi her türlü kazadan, beladan, her türlü kötülüklerden korusun. Siz bize sahip çıkıyorsunuz. Rabbim de size sahip çıksın başkanım.
Cumhurbaşkanım, hani derdiniz ya dünya beşten büyüktür. Evet, dünya beşten büyüktür. Sizin sayenizde Cumhurbaşkanım, Türkiye bir at arabası üretemezken şu anda biz elektrikli arabanın hayalini edemezken şu an içindeyiz ya. Bir şey diyemiyorum. Rabbim sağlık sıhhat versin. Allah razı olsun. Erdoğan'a getirdin.
Sayın Cumhurbaşkanım, Togg'la güzel bir tur attım. Güzel bir gezdim. Tek hayalim külliyede sizi ziyaret etmek.
Çok sağ ol.